Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün Didim Çamlık mahallesinde Palabıyık mevkisindeyiz. Anlık çok güzel kelepir ekmeklik bir daire geldi. İki oda bir salon. Denize 400-450 metre yürüyüş mesafesinde Altınkum plajından bahsediyorum. Kordon boyu da aynı şekilde. Arka cephe, ara kat, iskan var. Yaklaşık 16-17 yıllık bir bina. Çok geniş balkon kullanımına sahip. Gördüğünüz gibi arka cephe olmasına rağmen gayet de ferah bir ambiyansı var. Hani yaş itibariyle bir tık modernizasyonu eksik. Ama bölgede 1+1 bile bu paraya çok zor buluyorsunuz. Onun için firma olarak şiddetlice size buranın ekmeklik olduğunu, kelepir olduğunu belirterek almanızı tavsiye edebilirim. Boya haricinde herhangi bir masraf yok. Söylemiş olduğum gibi iskanı her şeyi eksiksiz. Küçük bir koridoru var. En küçük odamız bu şekilde. Biraz da şöyle göstermek istiyorum. Buraya iki tane tekli baza, iki ya da üç kapaklı rahatlıkla sığar. Ana yatak odamız da burası. Buraya da iki kişilik yatak, 4 ya da 5 dolaplı gardırop sığacak şekilde bir geniş odamız var. İsterseniz bu camı da kırıp buradan bir kapı yapıp balkona da çıkış alanı kendinize sağlayabilirsiniz. Evimizin satış fiyatı 3 milyon 300 bin Türk lirasıdır. Pazarlık vardır arkadaşlar, çok cüzi şekilde. Bizi takip etmeyi, sayfamızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.